Ve son olarak da şunu söyleyeceğim. Bütün bunları söyledikten sonra bakın. İslam tarihi bizim elimizde 1400 yıllık bir tarih var. Ve bu tarihin her döneminde birçok mezhepten alimin tefsirlerinden aktarımda bulundum. Tek bir tane alimin dahi aklının ucundan bugünkü şartlarda bir kafirin yanında görev almak geçmemiştir. Bütün şartları anlattım, bir daha tekrar etmek istemiyorum. Peki bu fitne ne zaman çıktı? İnsanlar bu fitneye ne zaman düştüler? Sistemler şöyle bir şeyi fark ettiler. Müslümanların dininde cihat ruhu var. Müslümanların dininde emri bil maruf ruhu var. Müslümanların dininde batıla teslim olmama, batılla uzlaşmama var. Ve yeryüzünde en köklü muhalefet batıl sistemlere, tağuti sistemlere karşı en köklü muhalefet Müslümanlardan geliyor. Çünkü dinleri buna müsait, dinlerinde böyle bir güç, dinlerinde böyle bir enerji var. Dediler ki şimdi biz bu adamların sahada meydanda savaştığımızda kazanamıyoruz. Bu adamlarla fikir dünyasında karşı karşıya geldiğimizde kazanamıyoruz. Çünkü onlarınki iman, bizimki ideoloji. Onlarınki itikat, bizimki fikir. Onların karşısında dayanamıyoruz. Ne yapalım dediler. Biz bu adamları kendi dünyamıza çekelim. Yani Mekkeli müşriklerin yapmak isteyip de yapamadıkları şey neydi? Mekkeli müşrikler sürekli peygamberimize tekliflerle geliyorlardı. İşte ey Muhammed, yanındaki fakirleri kovarsan seninle beraber otururuz. Ayet iniyordu, böyle bir şey olmaz. Ey Muhammed, gel bir sene sen bizimkilere ibadet et, bir sene biz seninkilere ibadet edelim. Ayet iniyordu, böyle bir şey olmaz. Ey Muhammed, mal istiyorsan mal verelim. Kadın istiyorsan kadın bulalım. Tedavi istiyorsan tedavi edelim. Mülk istiyorsan seni başımıza melik yapalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayır, böyle bir şey kesinlikle olmaz diyordu. Peki Mekkeli müşrikler niye peygamberimizi yanlarına çekmek istiyorlar? Çünkü şunu biliyorlar. Peygamber onların karşısındayken güçlü. Peygamber onların karşısındayken onlara muhalefet ediyor. Peygamber onların karşısındayken onların sistemini tehdit ediyor. Bir Darun Nedve'ye gelse, bir onlarla beraber otursa, bir taviz verse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara, zamanla onlara benzeyecek, güçlünün yanında gücünü kaybedecek, eriyecek, sıradan bir muhalefete dönüşecek. İşte Mekkeli müşriklerin yapmak isteyip de yapamadıklarını bugünün sistemleri, bugünün şirk sistemleri bunu yaptılar ve bunu başardılar. Dediler ki biz bu adamları kendi yanımıza çekersek ve onlara bir takım imkanlar verirsek onlar da bize benzeyecekler. Kur'an'dan kaynaklı, sünnetten kaynaklı, inançtan kaynaklı bir muhalefette bulunmayacaklar. Sistem içi muhalefette bulunacaklar. Yasaların izin verdiği kadar muhalefette bulunacaklar ve bunlar taze bir enerji, genç bir ümmet, biz bunların gücünü burada kullanalım dediler ve bunu da başardılar. İşte Müslümanlar bu fitneye düştükten sonra Demokrasiye bulandıktan sonra bazıları onlara fetva aramaya başladılar ve maalesef bir peygambere de iftira etmek suretiyle, alimlerin sözlerini çarpıtmak suretiyle onlara fetva buldular. Bunlar bu ümmetin kötü alimleridir. Ulema usu, kötü alimler. Fitne zamanında insanlara hakkı göstermek yerine, insanlar demokrasi gibi dinlerin peşinden sürüklendiğinde onların karşısında durup onlara tevhidi, hakkı, adaleti anlatmak yerine insanların içinde bulunduğu batılı onlara meşrulaştıran alimlerdirler. Oysa onlara düşen hakkı ayakta tutmalarıydı. Onlara düşen adil şahitlikte bulunmalarıydı. Onlara düşen Allah'ın indirdiği apaçık hükümleri insanlara anlatmaları ve bütün peygamberler batılla uzlaşmak için değil, batılla mücadele etmek için gelmiştir. Bütün peygamberler tağutun yanında ona hizmetkar olmak için değil, tağutları reddetmek, tağutlardan içtinab etmek için gelmişlerdir deyip onlara o nebevi metodu, onlara o peygamberin metodunu göstermekle mükelleftiler. Fakat onlar bunu yapmak yerine onlara bazı fetvalar buldular. Müteşabih bir takım naslara yapıştılar. Alimlerin sözlerini bambaşka yerlere çektiler ve ortaya böyle bir sonuç çıkardılar. Dikkat edin, çok basit bir soruyla bu konuşmayı kapatacağım. Bu fetvayı veren insanlara sorsak, desek ki siz Yusuf peygamberin kıssasına dayanarak insanların parlamentoya girmesine müsaade ediyorsunuz. Peki şöyle bir soru sorsak bunu caiz görür müsünüz? Yusuf kıssasına dayanarak tağuti sistemlerde görev yapanlar tağutlarla beraber içki içebilirler. Yusuf kıssasına dayanarak tağuti sistemlerde pozisyon alanlar tağutlarla beraber zina yapabilirler desem haşa diyecekler hemen. Öyle şey olur mu? Zina haramdır, içki haramdır. Bre Allah'tan korkmazlar. Zina haramdır da Allah'ın yasalarına rağmen yasa yapmak, teşriide bulunmak mübah mıdır? Zina haramdır, içki haramdır da kafirlerle beraber onların şirk ayinlerine katılıp onların putlarını tazim etmek caiz midir? Zina ve içki haramdır da bu sistemlerin içerisinde yer alıp kafirleri dost tutunup müminleri ise siyasetten ötürü düşman edinmek, en uzak kafiri bile sırf seninle ittifak kuracak diye kendine yakın görüp kendi dindaşına karşı zalimane, düşmanca bir tavır takınmak, bunlar helal olan şeyler midir? Peki içki, Yusuf kıssasına dayanarak içki içmeye dahi cevaz vermiyorsunuz, zina yapmaya dahi cevaz vermiyorken nasıl olur da bütün peygamberlerin haramlığında ittifak ettiği, bütün şeriatlarda haram olduğu belli olan, dinin aslına taalluk eden bu meseleleri yapan insanlara nasıl Yusuf peygamber kıssasıyla izin veriyor, onlara yol gösteriyorsunuz? Buradan bile yola çıkarsanız nasıl ölçüleri ters yüz ettiğinizi, tevhid gibi bütün peygamberlerin ortak daveti olan, bütün şeriatların aslı olan bir konudaki Allah'ın sınırlarını çiğnemeye cevaz verdiğinizi ama ondan daha az olan, daha basit olan içki gibi, zina gibi konulara gelince ise bunlara asla cevaz vermediğinizi ve bunun nasıl ölçüleri ters çevirme olduğunu anlayabilirsiniz. Allah Celle Celaluhu bizleri peygamberlerin yoluna ittiba eden, kitaba uyan, kitabı ikame eden, kitaba dört elle yapışan, kitabın içindeki hükümlere kuvvetle yapışan ve içinde bulunmuş oldukları asırlarda peygamberlerin davetini, peygamberlerin mesajını ihya edenlerden kılsın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.